Sözün özü Bahri Bey, bu nakliye işi bizim için çok önemli.
E onu anladık.
E anladıysan güzel. Anlayışlı insanları severim.
Ben de.
Kahve içer miyiz?
Ben böyle iyiyim.
Dünyanın en güzel kahvesi bu. Özel getirtiyorum.
Dünyanın en güzel kahvesi benim ilgimi çekmiyor.
Anlaştığımıza sevindim Bahri Bey. Bir büyüğümüz olarak tatsızlık çıksın istemem.
Ya tatsızlıkları ben de sevmem. Sonra çok kan akıyor.
Akmasın bence de.
O kanın akmaması için senin sesinin tonunu çok iyi ayarlaman lazım Cevdetciğim. Hani biliyorsun bazı insanlar yaşlandıkça huysuzlaşır, tahammülleri azalır. Ben de o yaşlılardan olma yolunda ilerliyorum.
Biz de istiyoruz ki kurt kocayınca köpeklere maskara olmasın.
Ülkemiz batılı emperyalist güçlerin boyunduruğu altına girmeyi reddettiği için mesela mutfağımız küçümseniyor. Sorarım size sayın arkadaşlarım. Sadece Konya mutfağında otuz sekiz çeşit çorba olmasına rağmen makarna ve pizzadan ibaret olan İtalyan mutfağını bütün dünyanın tanımasını ben kendime açıklayamıyorum. Acaba siz kendinize açıklayabiliyor musunuz? Haydi.
Senin açıklayamadığın şeyi biz nasıl açıklayalım güzel kardeşim?
Tamam da bunu açıklayamıyorsak neden yazıyoruz? Bizim bunu açıklamamız lazım.
Açıkladık işte oğlum.
Emperyalizmi mi açıkladık?
Tabii ki emperyalizmle açıkladık. Başka neyle açıklayacağız ki?
Emperyalizm ne peki?
Ah! Ah! İşte geldik bak, en civcivli konuya geldik. Soğanın cücüğünü yakaladın şu anda, yaz. Emperyalizm, güçlünün güçsüzü ezerek refah elde etmeye çalıştığı aşağılık bir sistemdir.
Ya tutuklatacaksınız oğlumu. El kadar çocuğa böyle şey anlatılır mı?
Anlatılır Ümran yoldaş. Neden anlatılmasınmış ki? Yaz. Yaz la yaz. Yazsana oğlum.
Ben aslında buraya o iş senindir, ben bulaşmam demeye geldim.
Güzel.
Ama sen karşıma çıkıp illa bu işi elimden al demeye getirdin.
Bahri Baba, ikimiz de biliyoruz ki sen böyle bir hata yapmazsın.
Benim gibi bir adam için bu hayatta yapılacak en büyük hata senin gibi kendini bilmezlere karşı merhametli olmaktır.
Baba, ağzından bir takım laflar çıkıyor ama kötü yere gidiyor. Bu işin sonu iyi olmaz.
O nakliye işi artık bizim. Eğer bir daha karşıma çıkarsan seni de naklederim. Anladın mı?
Benim canımı sıkma.
İhtiyara bak ya. İlla gel beni öldür diyor. Ne olur.
Efendim?
Alo Yavuz. Ya şimdi diyorum ki biz bu Bahri Baba'yı öldürsek ne olur?
Yani ne gerekiyorsa yapmak lazım. Sen iyi bilirsin.
Yalnız şeyi bulamadım ya, böyle orijinal bir şekilde nasıl öldürebiliriz acaba?
Bilmiyorum. Yani bilemedim ben şimdi.
Yani acaba diyorum bizzat ben mi öldürsem? Kendim mi yani? Tam bilemedim ya. Neyse neyse. Ben buna düşüneyim. Sonra arayacağım seni, konuşuruz.
Tamam.
Hadi.
Ya göreceksin ben, ben ya ben Sema'nın tozunu arttırırım. Siz bana güvenmiyorsunuz, neler yaparım ben aslında. Gideceğim ama göreceksin o okula nasıl gideceğimi göreceksin sen benim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Allah Allah Sadrettin'cim, ben eğer son günsem ben o okula gideceğim. Sen de benim kep giyme törenime geleceksin, böyle fotoğraf çekeceksin canım. Selfie çekeceksin bir tanem, selfie.
Lan. Selfie. Efendim?
Sadrettin, durumlar karıştı. Baban Cevdet'i tehdit etmiş. Cevdet çok sinirli, her an bir manyaklık yapabilir, haberiniz olsun.
Ne oldu ki?
Bahri Bey nakliye işi artık bizim demiş.
Hadi ya. Ha, tamam tamam Cevdet işi bizde, sen merak etme, hallederiz biz onu.
Tamam. Tamam.
Sanayi devriminden sonra ne oluyor? Adamlarda makine var, iş gücü var, teknoloji var ama ham madde yok. O zaman ne yaptılar? Makineyi çalıştıracak ham madde arayışına girdiler. Biri indi hop Hindistan'a, öbürü gitti Afrika'ya. Öbürü ana diyor burada diyor petrol var hop Arap Yarımadası'na. Dediler ki bir dakika lan nasıl seniyor? O zaman biraz da bizim olsun dediler. Olur mu lan dedi birinç önce ben geldim tabii ki benim olacak dedi. Bu sefer oradaki diyor ki nasıl diyor senin diyor bir kere diyor tek başına diyor. Orada benim de olabilir diyor. Ya dediler yok ya biz sana onu öyle kolay yedirtmeyiz dediler tek başına. Diyor ki nasıl lan sizin dedi. Önce diyor ben geldim diyor. Hayır diyorlar bizim de hakkımız var. Bu sefer öbürü diyor ki ben de istiyorum diyor. Bu sefer ben de olacağım diyor. Hop ne oluyor sana? Hop birinci Cihan Harbi.
Ya Zülfikar abi, konuyu biraz daha yerelde tutamaz mıydın? Dağıldık gittik, dünya tarihine girdik ya.
Tutamayız İsa yoldaş. Tutamayız efendim. Bu tarihsel bir süreç. Farklı bir bağlamda değerlendirilemez.
Ah be Poyraz abi. Şimdi burada olacaktı ki. Bak nasıl kopuyorduk.
Yok ama oğlum Poyraz abin. Ne yapalım?
Ulan Poyraz. Lan bir gittin çocuklar bile ödevsiz kaldı. Biz beceremiyoruz işte oğlum. Ulan alacağın olsun ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.